Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Meyveli şekersiz kek yapacağız. 2 bardak unumuz, 1 bardak yağımız, 1 bardak sütümüz, 6 tane ceviz, 3 tane yumurta, 1 fincan üzüm, 1 fincan dut kurusu, 5-6 tane kayısı, 8 tane hurma. Keçi boynuzu 2 bir tat yemek kaşığı da tozu. Bir tane de kabartma tozu. Şimdi başlayalım. Bunları geriye alalım. Arkadaşlar, yumurtadan başlayalım. Şimdi 3 tane yumurta kırıyoruz. Çırpalım 5 dakika. Köpürene kadar. Arkadaşlar. Benim sesim zaten çok da bozuk çıkıyor. O yüzden konuşmak istemiyorum ama bugün bir denemek istedim. Sütümüzü dökelim bir bardak. Yağımızı dökelim. Unumuzu eledik. 2 bardak. Kabartma tozunu dökelim. Gölgem düşüyor herhalde.
Evet, biraz. Kasenin de gölgesi var mı?
Yapacak bir şey yok şimdi. Çok çırpmak istemiyorum. Kabartması gitmesin şu anda. Bir kadar. Şöyle çırpacağım. Keçi boynuzu tozu bir kaşık. Onu da ekleyelim. Un da değişiklik gösterdi. Biraz koyu oldu. Sanki fark ediyor onlardan ona değişiklik. Ceviz, üzümü.
Çok değişik bir renk oluyor ama soğuduktan sonra onun şekeri aroması çıkıyor daha sonra, sıcakken belli olmasa da. Şimdi kalıbımıza dökelim bunu. Biraz koyu oldu sanki undan dolayı.
Ters.
Evet. Biraz ters tuttum ama solağına solak şöyle çevireyim. Akıcı olması lazım ama aynı unu kullandım. Fark etti herhalde.
Şimdi fırına veriyoruz sanırım.
Şimdi 175 derece fırına vereceğiz. 40 dakika, 45 dakikalık. Kekimiz pişti arkadaşlar. Biraz sonra, birkaç dakika sonra servis tabağına alacağım. Hem keklerimizi dilimledik, bir alalım servis tabağına. Şöyle içindeki malzemeleri. Sıcak kestiğim için dağıldı. Bunu soğuk keserseniz daha iyi olacak. Sıcak kestiğim zaman kekler dağılıyor. Az kabarmasının sebebi de bu kalıbım büyüktü. O yüzden biraz daha az oldu kabarıklığı buna küçük kalıplara göre. Abone olmayı unutmayın.